Bunu da atarsa maç iptal olacak.
Güzel bir turnuvaydı. Sadece son final maçının istediğimiz keyifte ve centilmenlikte olmadığını ne yazık ki ben de hissettim. Üzüldüm. Ama futbolda her şey var. Klasik bir tabir malumunuz. İşlerinden birisi şampiyon oldu. Etimesgut takımımız. Diğerleri de sırayla efendim futbollarını sergilediler. Başta futbol bu yılki Türkiye Kupası'nda şampiyon olan takımı kutluyorum. Diğerlerine çok teşekkür ediyorum. Biz onları burada ağırlamaktan mutluluk duyduk. İnşallah önümüzdeki yıllarda farklı etkinliklerde, Türkiye çapındaki etkinlikleri biz Bitlis'imizde düzenlemek konusunda hevesliyiz. Bu etkinliğe destek verdikleri için tüm büyüklerimize ve federasyonumuza ben çok teşekkür ediyorum. Ahlat artık Türkiye'nin çok önemli şehirlerinden birisi olmayan hızla ilerliyor. Ve tabii ki Bitlis'imizin en güzel ilçelerinden birisi.
Bura 1000 yıl öncenin başkenti. Sultan Alparslan'ın otağını kurduğu yer. Bu vesileyle de buradaki heyecanın dorukta olduğunu kaçınılmaz görüyoruz. Ben Ahlat'tan Türkiye'deki tüm ampute takımlara sesleniyor ve teşekkür ediyorum. Burada yeniden kamp yapmaları için onları davet ediyorum.
Ahlat artık Türkiye'nin çok önemli şehirlerinden birisi olmayan hızla ilerliyor. Ve tabii ki Bitlis'imizin en güzel ilçelerinden birisi.
Bizim burada olabilmemiz adına başkalarının çocukları yetim kalmasın diye kendi çocuklarını yetim bırakan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Bu şampiyonluğu onlara armağan ediyorum öncelikle. Bu pandemi sürecinden dolayı zorluk çektik, antrenmanlar konusunda olsun. Bir yandan hastalığa yakalanmamaya çalışıyoruz, bir yandan kendimizi fit tutmaya çalışıyoruz. Ama işin sonunda geldik, bu kupayı kazandık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Gerçekten zoru başardılar. Onları tebrik ediyorum. Final maçında da Güzide Kulübümüz Şahin Bey'le kıran kırana oynamak isterdik. Gerçekten birbirimize mücadele ede ede oynamak isterdik ama nasip olmadı. Biz hükmen de olsa, 10-0 da olsa, 1-0 da olsa şu an şampiyonuz. Şampiyonluğumuzun tadını çıkaracağız. Buradan Ankara'ya elimizde kupayla gidiyoruz.
Abi şu müziği ver lan.